Diyeceğim kardeşim hadi.
Aha.
Hadi yürü.
Insta çek, Cibo Tasla Insta çek.
Geldi.
Hala çay
<laughs> Demirci Gürkan.
Oğlum bu tür insanlar hep aklıma Gürkan'ı getiriyor benim de.
Ne izliyorsun abi? Konuş artık. 3.31 alacağım. Nerede bulabilirim?
Allah insanları ne için yarattı?
Sen kafayı yemişsin abi.
<laughs> Maskar botlara kaybedip rövanş yapacağım derken keyifsiz.
Yapacağım.
Perişanım.
Şu edit yetmedi mi ya?
Arda Turan'ı anamdan babamdan çok görür oldum. Allah çarpsın.
Evet, ben ondan bahsediyorum ya.
Bu ne? PS Cibo gol atmaya başlayınca. Ha, Pro Soccer Cibo gol atmaya başlayınca chat'in minimum sevinç.
Oha.
Tam olarak bu yaşandı bu arada. O mouse'u çözdüm, gol attım ya bir tane. Lan maç bitti hala oyu yazıyor. <laughs> Bu 3 haftada 20 yayın yapan Cibo'nun mesai.
Oğlum masa 25'in siparişlerini hazırladınız mı? Gel bunları al, bunları götür. Bunları götür hemen.
Ben bir de bizimkilerin yayınına da gidiyorum düşün.
Al onları, siparişler bekliyor ya, biraz hareketli olun ya.
Bugün 2 saatte bende yayın yaptı.
Oğlum masa 25'in siparişlerini
Doğru söylüyor vallahi yaptı.
He ya çok yaymışım. Ya, yaz tatiline gideyim ben bir.
Nasıl?
Param da yattı.
Tamam sıkıntı yok. O, sen yokken ben açarım ya oralarda.
Efe dayımı Roblox sokarken ekibin iyisi.
Efe dayımı Roblox'a soktuk da.
Vallahi soktum.
Efe dayımla Antarktika'ya tırmandım.
Evet. <laughs> Çok eğlendim ama.
Of. Cibo yayınlarının verdiği keyif. Oo saat 7 oldu baba. <laughs> Böyle mi tam olarak? Ama böyle her akşam açınca da bir alışkanlık oluyor, anladın mı? Hem benim açımdan hem chat'in açısından. Ve açmadığımızda bir huzursuz ediyor. Oğlum bunlar nereden aklınıza geliyor piçler?
2 gündür oynuyor, bitirememiş hala lavuk. Geldi o beklenen an geldi.
Ezbeler.
Çeki çeki. Pazartesi yayın olmayınca chat. Ama pazartesileri yok yayın.
Bu ne?
Aa.
Maskar chat ile speedrun için uygun seed arıyor.
<laughs>
Ne oldu ya bu yayında ne oldu?
Çayır bayır geziyorlar baksana. Çok iyi.
Bulamadık ya bugün.
Nasıl bulamadınız ya?
<laughs> Çok iyi lan, çok sevdim bunu.
Bunu story at bence. Tam storylik olmuş.
Tam atacağım.
Tam atacak.
Bu ne? Abi kusura bakma daha iyisini yapacaktım ama teyzem ameliyattan çıktı, onun yanına gideceğim.
Gelsene alt odaya.
Bu bir bahane değil Bediç.
<laughs> Geçmiş olsun bebeğim.
Nasıl ya lan?
Nasıl oğlum yani?
Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Şaka yapıyorum.
Gördüm bali çekiyor.
Geçmiş olsun Bedir.
Aşık gördüm sevda çekiyor. Sarhoş gördüm kafa çekiyor. Güvenlik bastonumla beni kesiyor.
Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor.
Ah lan.
Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor. Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor. Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor.
Ah lan.
Bir çocuk gördüm bali çekiyor. Aşık gördüm sevda çekiyor.
Aa lan bir daha izleyeceğim.
Sarhoş gördüm kafa çekiyor. Güvenlik
Onun adı Muhsin'di. Çok büyük bir ailesi vardı. Ama en sonunda tek başına girdiği savaşta 827 kişinin içinde 826'sını öldürüp bir hainin arkadan vurması sonucunda vefat etti. Şimdi karşınızda ben, Zindan Hurmacı, emaneti olan şehri geri almaya geldim. Mehmet Ali sen manyak mısın oğlum?
Hayırlı olsun Mehmet Ali. Arkandayım.
<laughs> Yazdı mesajı. Evet yazıyor bir de. Baştan. Çok iyiymiş oğlum bu ya.
bali çekiyor. Aşık gördüm sevda çekiyor. Sarhoş gördüm kafa çekiyor.
Muhsin özlenebilir ama daha zindanın farkında değilsiniz chat.
Güvenlik bastonumla beni kesiyor.
Neler yapacağını.
Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor. Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor. Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor.
Yalnızlık var. Dur bakayım bu bozuldu mu ayarı?
Tesbih
Sen tıkladın ya oraya.
Hı hı. Hop geri verdim ekranı. Neredeydik biz? Bunu izledik, bundayız.
Uzak mesafe. Trossard. Trossard! Direkt! Uzak mesafe.
Ya.
Teddy.
Ayağım ya.
Trossard.
Of ya.
Trossard!
Şuradaki bak. Lan çok canı yanmış ama çok komiğime gitti.
Kanka geçen gece oğlum ayağımı bir gömçürdüm şeye, alet takımına. Ananı sikeyim dedim, parmağım kırıldı. Aynı böyle yemin ederim gecenin evinde böyle tek ayağımın üzerine zıplıyorum <laughs> amına koyayım. Ayağım nasıl
Aynı öyle deyince hayal ettim, çok komik oluyor.
Aynı böyleyim.
Teddy sen tek üstünde dursan lollipoplar oluyor, onun gibi durursun.
Sen aptalsın biliyorsun değil mi bunu?
<laughs> O aklıma geldi. Ona gibi elma şekeri gibi, anladın mı? Çok komiğime gitti.
Şunu yaşayan tek ben miyim merak ediyorum. Gece uyurken falan böyle
düşüyormuş gibi olup mu?
Hayır, düşüyormuş gibi değil. Bacağınızın arka tarafı, ya baldır değil orası. Baldırın altında var ya kas tarafı.
Hı.
Oraya deli gibi damar sıkışması yaşayan var mı?
Kramp
Gece uyurken? Hayır, damar sıkışıyor orada işte.
kramp
Kramp oluyor da.
Tamam, kramp ayrı, damar ayrı.
böyle ama deli gibi canın yanıyor.
Kramp Kas kasılması oğlum, kramp o.
Bunu yaşıyorsunuz mu siz de yoksa benden
Ben
Yok, bacağımı sıkarsam yaşıyorum.
Bazı Eskiden yaşıyordum.
böyle.
Ama çok
bende çok oluyordu da bende artık olmuyor da Allah'tan.
Ben magnezyum kullandım, geçti o.
Magnezyum lazım ya. Var mı abi, çıkıyor mu senin de magnezyum fazla?
<laughs> Ders tarih, konu Yunan İmparatorluğu. Teknodina, Gogo, Ta, Beri, Maskar, Teddy Şişman. Ders tarih, konu Büyük Rusya İmparatorluğu. Bu editi neden yaptım böyle bir şey?
Ortaya karışık 47.
<laughs> Ortaya karışık 47 dostum.
Hoca.
Bu ne?
Hoca. Peynir ekmek gibi adam geçiyor. Hocam peynir ekmek gibi adam geçiyor. 2 metre içinde yakaladığı zaman öyle bir yer gelecek ki bırakacaksın. Ceza alanına girdin, bırakacaksın onu. Ya penaltı yapacaksın ya bırakacaksın.
Oy. Bu adam Prosakır'dan deli amına koyayım ya. Dayı ediyor burada.
Oğlum Bak bak gole izle.
Geri zekalı Zeynep.
Oo.
Hoca.
Bir daha bir daha bir daha. Oğlum bu da çok iyiymiş lan.
Ekmek gibi adam geçiyor.
Bu arada helal lan.
Hocam peynir ekmek gibi adam geçiyor. 2 metre içinde yakaladığı zaman öyle bir yer gelecek ki bırakacaksın. Ceza alanına girdin, bırakacaksın onu. Ya penaltı yapacaksın ya bırakacaksın.
Arıyorsan belayı düşeceksin para sana, anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş, ceplerim ceplerim dolu para, yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara.
Düşün dur sen üstün para full gel keke çeki cezala yapacağız tabi konser. Bizi duyan kıskanır çekemez olur kanser. Bizim uyuşturucumuz müzik sahne.
Geri zekalı Zeynep.
Allah Allah.
Bu neymiş?
Gene başladı.
Cibo ve Kuzi maskar uzaylılar gelip dedik.
Bir haftadan beri aç yatıyor.
Gene başladı.
Gene başladı.
Gürkan uzaylılar geldi. Dedi ki,
Abi bugün 50 defa benim yayında uzaylı siktirdiniz beni ya. Bu böyle olmaz.
Gürkan uzaylılar geldi.
Cibo- Bak gene başladı. Gene başladı. Gene başladı.
<laughs> Bak uzaylılar geldi. Dediler ki
Tamam geldi.
Seni bir gün boyunca buradayız.
Tamam.
Seni her siktiğimizde sana 50 bin dolar vereceğiz. Kaç kere,
Gene başladı. Gene başladı.
Masa kabul et.
kaç kere siktirirsin?
Kaç para dedin?
Her siktiklerinde 50 bin dolar. Bir gün boyunca buradalar.
Kabul. Kabul.
Kaç kere?
Sınırsız. Gün bitene kadar.
Nasıl yani?
Devam.
Nasıl yani?
Her gün iyi para oğlum.
Yapıştır baba.
Yine geldi. Yine geldi. Bu da story atacağım. Bu da iyi.
<laughs>
Evet, bir daha yayın açma.
Of. Ne?
CSGO'da kendimizi canlı bomba yapabilseydik çok güzel olmaz mıydı?
Ya set pozisyon.
Set post değil ya, gelecek oluyor.
Ha. Nation, live the happy nation.
Oo, bu mod neydi lan?
CSGO'da kendimizi
Aa şeyde artık. Neyse dur, spoiler vermeyeceğim. Bu ne?
Peki sen okuldayken ben bütün gün ne yapacağım?
Bilmiyorum. Ben yokken genelde ne yapıyorsun?
Dönmeni bekliyorum.
Ya chat.
Oğlum ben varım, beni izleyin.
Hayır chat.
Peki sen okuldayken
Duygulandı bak lavuk.
Gibi akşam Gmod yayını var. Ver.
There is only darkness for you.
Kanka ben çizgi film izlemiyorum. Japon çizgi filmi. O yüzden bilmiyorum bunların ne olduğunu.
Biz animeye başlayıp gel.
If you're not with me, then you're my enemy.
Oy. Eğer dostum değilsen düşmanımsın dedi. Ya benimlesin dedi ya da karşımdasın dedi Gürkan.
Önce borcunu ödesin.
Selamun aleyküm. Kusura bakmayın, ben burada biraz
Allah.
Ya. Küçükken yayıncılar mısın? Pezevenk neymiş? Bak kedi sever. Oy. Ama ben yapmam.
Olmasa okey. Sonu olmasa okey. Buraya kadar okey.
Bu ne? Ya Dairot bu güzel olmamış.
Guys, shut up. This is Hurmacı family, guys. You can't handcuff me with my family.
Ay şarkı kötü ya.
Hurmacı family is here.
Benim oradaki sesim niye şey gibi lan? Wolf Team seslendirmesi gibi. Kurt adam olarak koşun. Hurmacı family is here.
You can't handcuff me with my family. Understand?
Dairot Cevat biraz çalış lan.
Oy.
Fotoyu gördüm.
Açmayınca chat'tekilerin moral seviyesi.
Böyleyiz.
Ben açıyorum abi. Sıkıntı yok ya.
Kaldı geriye cevapsız sorular.
Bu arada üzülmeyin, arada Zeyno'nun kanalını da takip edin. Cibo orada da açıyor Ninja.
He bugün açtı beyler.
Cumartesi yayın yok bu cumartesi.
Niye?
Niye lan?
Galatasaray maçı ne zaman? Cuma mı? Cuma da yayın yok.
Cumartesi niye yok? Hala onu söylemedin.
Jirox'ta FM'ye katılacağım.
Orospu çocuğu hain seni.
Oy.
Ulan biz yapmadık, sen nereye gidiyorsun?
Tamam.
Oğlum bizdeki FM'yi
Hain oğlum bu amına koyayım.
Teddy
yapmadık ya.
Lan siz
ne sövdün oğlum adamı anlık ama.
Teddy sen Xbox'ını güncelledin mi?
Hayır.
Güncelledim.
Zeyno sen?
Güncelledim.
Zeyno.
Oyun bakmak için, oyun bakmak için.
Gogo sen?
Ha.
Abi güncelleriz, sen oyuncu izlersin.
Gürkan sen?
Bu yalnızlık bu
Hı?
Taha sen?
geçiyor.
Ha.
Daha burada değil galiba.
Daha yemeğe gitti.
O da günceller.
O benimkini yiyor.
Hiçbiriniz güncellemediniz.
Bu yalnızlık sonma.
Tamam hadi bir dakika bir dakika. Tamam Anılcan sen.
Ha, o Cyber Toto Süper Lig değil ama o ayrı. Yayıncılar arası bir şey yaptılar. Ne ben?
Senin güncel mi Xbox'ın?
Güncel.
Siktir git, yalan söylüyorsun.
Oğlum benim hesabımdan her şeyi aylık çekiyor.
Oğlum adam. En son evet abi.
Ne artık abone oldu. Blue TV bile çekiyor, anladın mı? Her şeyi.
Abi senin kartı
En son Kuzu 01 izliyordu 2 yıl önce. Hala Blue TV çekiyor. Anladın mı?
<laughs>
Hiçbir şey beni fuck buddy kadar üzemez.
Fenerbahçe abi o fuck buddy değil, biliyorsun değil mi?
Aa. Mahmut abim benim.
Ya sana abi.
Ah lan Mahmut abi.
Allah rahmet eylesin.
Bana parlak bir mücevher göster. Daha da parlak olsun. Dünyanın değil, evrenin en parlak ışıltısını göster.
Muhsin.
Muhsin çıkacak değil mi?
Oy.
Ya
Beklemiyordun değil mi?
Bana parlak bir
bu kanaldaki her şey yalan. Bak ismi bile yalan kanal.
Ya.
Teddy yine din değiştirmiş bu arada.
Ya öyle bir şey yapmadım ya.
Evet, doğru Abi Soykan geçen dediği kafa attı yayında.
Öyle bir şey yapmadım ya.
Teddy Kuzey Kutbu'na tapıyormuş.
Lan ne alakası var, bir Antarktika'ya gittik diye öyle bir şey çıkarma.
Putperest
Ya Ahmet, Ahmet.
Kutupperest.
Aman.
Elhamdülillah Müslümanız hocam.
Allah'ım sen affetsene esirge yarabbim.
Nasıl senin gibi şişman olabilirim?
Çalışacaksın.
Zorlama olmuş. Anlos abi hoş geldin.
Allah.
Hoş buldum kardeşim.
Reis sen dün Enes Batur değil miydin ya?
Ben onunla kavgalıyım, çok uğraştırma benden.
Nasıl?
Reis o da seninle kavgalıymış.
Abi şu sektör kapı bir konuşun isterseniz ya.
Onu bir yarın konuşalım o zaman ya.
Tamam.
Abi buradasınız ya amına koyayım, konuşsanıza.
Yarın.
Yok yok yarın ya.
Videonun içinde Kürkan olunca otomatik kalite düşüyor.
Hep böyle kal, olur mu?
Olmaz.
Alo. He? Geliriz ne? 10 bilemedin 12 dakika oradayız, hemen geliriz.
Asla zamanında gelmez. Bana soru sor. Cyber mı Teddy mi? Cyber demeyeni götür. Oğlum çocuk küçük çocuğa nasıl editler yapıyoruz ya.
Ya evet Poyraz niye böyle bir şey desin ya?
Aile
Ama helal olsun zeki çocuk.
Ya oğlum ne alakası var?
Değişmiş.
Nasıl değişmiş?
Çıksın tek bir söz söyleme boş ver.
Değişmiş.
Adama Muhsin'i açtıracaksınız geri amına koyayım ya.
Sen ona o şıksın.
Öyle bir karakteri açamaz.
Maskara bana olanlara hünerlerini sergiliyor.
Maskar.
Bu ne?
Şeye bak be.
Harbi sessiz Edo'ya benziyor.
Kanka çok iyi. <laughs> Bu ne? 320 kilometre hızla avına çarpan peregine kartalı.
Gökten kanka bu.
Ya 320 kilometreyle gelsin ne olacak?
Doğan kanka bu. Doğan ya.
Ben kuş muyum amına koyayım bana?
Kartal değil ya.
320 kilometreyle gelip bana bak bu kuşa çarpıyor. 320 kilometreyle bana çarpsın feriştahını kaybeder. Anası götünden çıkar amına koyayım.
<laughs>
Anladın mı kanka? 320 kilometreyle bana çarpsın ölür zaten.
Allah'ım sen aklımıza mukayyet ol ya Rabbi.
Başlıyoruz. Ben hız.
E sen de bayılırsın. E ben kazanıyorum. <laughs> Yine ben kazanıyorum. Cibo trollsüz Gmod Murder oyuncusu.
Hı.
Bir gün trollsüz oynayacağım ve hepiniz göreceksiniz.
Hı hı.
Hadi lan.
İnandın yani buna.
Kadere hüznü perişanı. Ne varmış? Eğleniyoruz işte. Po ben hepsini Cibo seni Gmod çağırıyor.
Amına kodum kelebek. Yakalarsam sikerim ama bak.
Ahmet ne oluyor?
Yan odadaki tabloyu açıp sana bakıyor. <laughs> Sana MP5 çekti. Bir süre sonra aynı kişi bıçağa geldi. <laughs> F, F, F. Kısa not. Artık birkaç şifreli bulmacalar yapacağım ileride. İçinde ödüller vesaire olacak. Bulan kişi artık ödül neyse alır. 5 olarak Steam Wallet. Cibokal. Ya Red sen ne olmaya çalışıyor?
Ben İbrahim Yılmaz. 10 milyon takip.
Seni verelim Çağrı Taner'in yanına istiyorsan Red.
Çalışacaksın, çabalayacaksın.
Peniak bulmaca zorluk kolay.
Hadi bul amına.
Tamam bulurum. Bekle.
Bul hadi.
Gözümü kıstım tamam. Görünmez peniak yok. Bir peniak.
Bir tane buluyorsun abi zaten her fotoda.
Ha, başka peniak yok. Burada. <laughs>
<laughs>
Aa tamam anladım. Zorluk orta.
Hadi götün yiyorsa bul şimdi. <laughs> Hadi götün yiyorsa bul şimdi.
Ben buldum bunu.
Gözümü kıstım yok. Kendine bulursun dur. Söyleme.
Bak.
Sen nasıl buldun ya burada?
Ben görüyorum şu an.
Abi sana şöyle söyleyeyim. Çocuk hani her seferinde diğerini gösteriyor ya yerini bulamayınca. Orada bile anlayamayacaksın nerede olduğunu. O kadar söyleyeyim sana.
Bu davulun üstünde mi?
Yok.
Yok.
<laughs> Ne kadar üzüldün lan harbiden kahroldun amına koyayım ya.
Oğlum nerede bu Peniak?
Kanka sağdaki sandığın içindeyim, hadi söyleyeyim.
Hani ya?
İçeride gölgeliyim. Görüyorum ben.
Abi çocuk şimdi bir zoomlasın onu Cibo. Bir izle şimdi abi.
Ben şimdiden gördüm, öldüm sana.
Bak bir zoomlasın. Hadi gör abi. Bak de ok atmış. Gene gözükmüyor.
Wow, burada nasıl bulacağız ya? Başlatın üstünde değildir değil mi inşallah?
Yok abi.
Burada ben de bulamadım ya.
Gözünün önünde anılacağım bu aslında.
Abi bu arada harbiden...
Salak burasıyla yani buranın uzaklığı aynı ki gözümün önünde.
Hayır Abi.
Tamam işte gerisi.
Cibo sana bir şey diyeyim mi? Böyle garip yerlere hiç düşünme abi. Basit düşün yani.
Çok belirgin mi bu?
Evet çok belirgin.
Ben bunu bulamadım ya.
Monitörle dip dibesin değil mi şu an? Ağzın dudağın yapıştı değil mi?
Burada mı?
Hayır değil abi. Yok.
Burada da var bir peynir.
Çık çık monitörün içinden çık, kurban oldum. Ne yapıyorsun orada?
Gözüm bozulacak çık şunun içinden.
Bulamadım.
Tamam abi şimdi bak neredeymiş abi. Beyler lavuğu dolan başlandırdık.
2 ay banlı kalıp bir yıl sonra girince 400 dakika şeyliyen. Ne yaptın amına koyayım? Ne? Ardiyen yapmışsın.
Allah Allah.
Canım.
Kim verdi acaba kolu?
Kim verdi?
Allah Allah.
Allah Allah.
He o zamandan kalmam bu. Oğlum nasıl yani? Gmod girerken berim.
Şunu söylüyorum, ben 80 dakika daha izlemek istemiyorum Okan! Okan!
Ya. Ananı sikeyim, ödüm koptu, titredim, Allah çarpsın.
<laughs>
Of. Ah. Ah lan.
Vallahi.
Allah korusun.
Bu iyi bir şey dostum. Zeyn bir tek orada kötü de.
Bitti hayat ya.
<laughs>
Olması lazım ki kadronda dördünü her an sahaya atabil.
Evet.
Gördük.
Ve
Bunu gördük. Verstappen oyuncular. Ne demek Allah çarpsın bilmiyorum.